Arkadaşlar iki tane arkadaşım vardı. İkisi de evlerine gitti. Tek başıma kaldım burada. Lilix Fan diye bir tane kanal var. Ona da abone olabilirsiniz. İşte o da video yükledi. Hemen gitti. Diğeri de evine gitti. Evi zaten ta şura uzaklarda. Ben de tek başıma kaldım. Cinli bir yerde oğlum. Cinli bir yerde tek başıma kalıyorum. Ya kömürlükten bir şey çıkar mı kar. Vallahi arkadaşlar çok pis korkuyorum. Ben topu alayım da biraz gideyim şu tarafa. Yani bu da olayı da anlatayım size. Buranın olayı şöyle. Biz birinci sınıftayken şu arka depo var. Şu arkada belki görev alabilirsiniz. Bir depo vardı orada. Olayı anlatayım sonra görüntülü belki gidebilirim görüntü olarak. Sonra yandan köylü insanlar geçiyor da. Köylü insanlar geçiyor. Şu arka tarafta var ya, şu arka taraf. Şu okulun tam arkasında birinci sınıftayken bir yer vardı. Altta depo gibi bir yer var. Orada kafatası gibi bir şey. Göz hem kafatası hem de yanında parlak bir şey görmüştük. O parlak şeyin ne olduğunu anlayamadım. Zaten şey kafatasıydı. Onun kafatası olduğunu eminim. Ona eminim. Oraya daha önce öğretmenlerle geçmiştik ama öyle bir şey yoktu. Bu sefer de şu bizim sınıf Bağpınar Ortaokulu gibi bir şey yazıyor. Belki görebilirsiniz. Ya daha burada niye gösteriyorum ya? Biraz yürüyek. Oradan görebilirsiniz diyorum. Şu, tam olarak elimle gösterdiğim yer var ya, orası bizim sınıfımız. O sınıfta şimdi de daha demin dolaşırsak, daha demin dolaşırken o aynı şeyi ben gördük. Aynı şeyi gördük. O yüzden şu an gitmeye biraz korkuyorum. Gitmeye korkuyorum şu anda. Tek başıma zaten. Şuradan yaşlı insanlar geçiyor. Ya okul cinli gibi bir şey. Köyümüzün kalesi var. İşte hemen burada.
Kale var. Orada en az 100 kişinin ismi yazılıyor. İsmi yazılı. İsimleri çekmedim zaten. İsimleri tam okuyamadım. Biraz küçük yazılarla, değişik yazılarla yazılmıştı kalede. Arka tarafta kapı gibi bir yer vardı. Açamamıştım bir keresinde. Denediydim, açamadıydım. Hem okula dönün. İşte daha demin orada gördüğüm için biraz şu an korkuyorum şu an. Yani korkuyorum. Yere düştüm, yere. Korkuyorum. Dedim, yere düştüm. Etrafta bir şey mi var yoksa lan? Cidden şu an göt kokusu. Kadınlar galiba orada bir şey gördü. 2 dakika orayı izlediler. Bir şey gördüler galiba. Yani bir şey görmeseler belki bulmazlardı. Şu an konuşa konuşa geçiyorlar. Belki şuradan alabilirsiniz. Baksanıza. Oraya konuşuyorlar şu an. Hemen. Ekran, Bağpınar İlkokulu, Ortaokulu. Ya o sınıfta yine bir şey gördüm. Şu an ekranı biraz daha yaklaştırayım da. Arkadaşlar. Tam ekranın görünümünden görebiliyorsunuz galiba. Ha, siz göremiyorsunuz galiba. Şu an orada bir şey var. Tam olarak bu camda. Daha demin bir şey mi gördüm orada? Bir şey mi gitti? Bir şey gitti, bir şey gitti oradan. Hemen ekran geri çekeyim eski şeyini. Genel şeyini aldım hemen. Çeşme var. Çeşmenin şu şeyi neden yaptılar bilmiyorum. Bu sene yaptılar orayı. Köyün eski temizlikçisi ölünce yapmışlardı. Okulun eski temizlikçisi öldüğünde yaptılardı. Orada direk gibi, kazık gibi bir şey var ya. Orayı öyle yapmışlardı. Şurada yerde bir şey mi var hemen? Şey var, ekrandan değil. Şurada bir tane kömürlük var. Orası da lanetli. Neredeyse. Neredeyse lanetli. Hemen oturduğum yerden kalkayım. Lanetli neredeyse. Orası da biraz lanetli. İçinde kötü şeyler görmüştük biz. Şurada bir tane kilim var. Yani kilim gibi bir şey var. Şurada da ne olduğunu bilmediğim bir şey var. Hani üstüne çıkmadım ama orada bir şey var arkasında. Bir şey parlıyor. Şu an. Siz göremezsiniz değil mi? Parlıyor da. Ben de geç tekrar.
Tekrar düştüm ya. Ayağım ikide bir bir taşa takılıyor ya. Ayağım ikide bir taşa takılıyor ya. Böyle bir şey olmaz. Yerde ne vardı da? Ay, kömürü biraz daha yakından görmenin için biraz korkarak da olsa geliyorum buradan. Biraz da olsa böyle yan tarafa çevirdim biraz. Daha sonra arkadaşlar videomuz bu kadar. Ben biraz daha araştıracağım. Sonra belki bir tane daha video gelebilir. Yükleyebilirim bir tane daha video.